Merhaba. Buranın ismini biliyor musunuz? Ya, burada mı oturuyorsunuz?
He?
Burada mı oturuyorsun?
Senelerce oturup burada gel ama isim isim bilmem.
Ha tamam.
Bilmiyorum ya.
Merhabalar. <laughs> Üsküdar'da saklı gizli bir aa, yatır bulduk. Hanım. İsmi yok. Aa, birkaç tane e, şey var. Aa, mezar var burada. Kocaman ağaçların altında, şöyle ağaçlarını göstereyim. Şey bir yokuşun başında. Ben de bunu yeni keşfettim. Bir Azeri hanım dedi. Siz, biz de oralardan biliyoruz, siz bilmiyor. Acaba Azerbaycan'dan mı geldi? Kita, kitabesin, kitabesinde diyeceğim ama burada Besmele'den başka bir şey yok. Şöyle e, belediyeye giden yol, yeni belediyeye giden yolun sokaklarına bir bakın, bu kadar böyle dik dik bir sokak. O sokağın hemen ucunda sayılır. Çok yakın. Pardon, bu ismi biliyor musunuz bu kişinin?
Buranın
Adını biliyor musunuz?
yok Kuşoğlu yokuş ama burası adını bilmiyorum. Şu köşede yazıyordu eskiden.
Ha, türbenin. Yok işte, yazmıyor.
Yok yazmıyor. Bilmiyorum.
Bilenler de yok yani. <laughs> Gelen geçen buranın sakinleri de bilmiyor. Sadece şu Kuşoğlu yokuşu diyeyim. Şu Kuşoğlu yokuşunun başında. Böyle bir güzellik var. Pek de bilinmiş şey, ağaçların altında olduğu için fark edilmiyor. Artık bir araştırmak lazım. Belki belki Fulya biliyordur. Fulya'ya soralım. Siz de bir araştırın bakın. Bu Kuşoğlu yokuşunun başındaki yatırım. Hanım diye biliyorum ben. Adını ve hikayesini belki öğrenebiliriz. Bir Fatiha'nızı da e, alırız artık. Bugün yolum buraya düşmüştü. Tekrar şu yokuşu göstereyim. Bakın ne kadar Kuşoğlu yokuşu da korkunç bir yokuş. Yokuşun ucunda da merdivenler var. Allah çıkanlara kolay versin. Kolay gelsin. Peki kedi de geldi. O da bir şey var zannediyor. Neyse alayım, pek sevmem. Kedileri de kedi fotoğraflarında. <laughs> Ee, teşekkürler, selamlar, hayırlı günler. Fatiha'nızı unutmayın. Bu kaybolmuş e, yatırlarımızı da analım.